Hesabıma ya hesabım çalındı ya hmm, kısa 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 Gmail adresim e, kapandı. O, o yüzden de YouTube'a video atamadım. E, çok abonem yoktu. iki yüz altmış beş abonem vardı. Ama otuzdan fazla videom vardı. Ben, ben bu videoların yarısını montajlamıştım. Kesmiştim. Efektler koymuştum. E, efektler koymuştum. Ondan sonra bazı küçümleri biplemiştim. Bazılarını kesmiştim. Yani e, kaydı, hatta çok güzel hatırlıyorum. Kaydı iki saat aldığım videoyu e, yirmi dakikaya bölmüştüm. Videoyu kese kese durdura durdura. Bu benim en baksanız iki üç saatimi almıştı. En fazla emek verdiğim video oydu. O, o videoda şey söyleyeyim size. Ee, ben, ben video başında akşam saat sekiz ve kendimi denedim. Bakalım dört saat boyunca, yani gece on, on ikiye kadar kaç saat verebileceğim? Kaç kilo verebileceğim? Başladığımda e, elli dört kiloydum. Ge, e, gece ona kadar yaptım. Yani yapabildim diyeyim. E, sonra tartıldığımda bunu size söyleyememiştim ama tartıldığımda e, elli beş kiloydum. E, elli dört nokta sekiz yüzdüm. iki saatte iki yüz gram ve bir bilmiştim ama siz de o videomu seyretseydiniz veya seyretmişseniz ee, çok ağır bir spor yapmıştım diyorsunuz. Şu an belki koyarım varsa bulabilirsem, e, kayıt, kayıtlarda varsa şu an koydum. Yoksa zaten şu an koyamamışımdır, bulamamışımdır. Da bulabilirim inşallah. Ama ben YouTube'a başladığımdan bahsedeyim. Ee, ilk YouTube videom çok amatörceydi. Daha korona vardı. Korona yeni çıkmıştı diyeyim. İlk böyle YouTube'a aktif video atmaya başladığımda korona yeni çıkmıştı. Ramazan bayramıydı. Ya da korona yeni çık çık çıkmamıştı. Ben başladığımda Ramazan, Ramazan bayramıydı. Ve ben e, Ramazan bayramının yedinci günü falan başlamıştım ve her, her gün en az iki üç video atıyordum. Ve böyle böyle iki haftada her gün iki üç video ata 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 iki haftada emeklerle, çabalarla otuz abone olmuştum.
Ondan sonra çabaladım çabaladım. Aradan iki ay, belki de üç ay geçti. iki yüz altmış üç aboneye geldik. Ama ondan sonra hesap, ben Gmail'im kapandı. Kötü şeyler oldu. Ha, halam korona oldu. Yani değişik değişik şeyler oldu. Bir ara tabi altıncı sınıfa geçtim. beşinci sınıftım. altıncı sınıfa geçtim. Saçlarımı uzattım. İki tane şarkı çıkarmıştım. Şarkılarım da çok güzeldi. Birincisi Bıçaktı. Birincisi de Rest in Peace'ti. Şu an sesim güzel değil. Yani çok kötü. Zaten o şarkılarımda da zaten e, genelde beat sesi açık bir beat sesi pek duyulmuyordu. Ama isterseniz sesimi du- duymak istiyorsanız ki bence istemeyin. Ama ben gene de ama <laughs> ama ben gene, gene de size sesini bir şeyler yapayım. Zaten sesimi beğenmezsiniz, kaydedebilirsiniz. Ben başlıyorum. Geldiler beni çağırıyordular, kaçtım sorguladılar. Benimle yaşayan herkes götüne tırmaladılar. Yok ama sesim çok kötü. Buna sesim güzel de hiçbir şey demiyor. Sesim cidden çok kötü. Ama ben YouTube'a başladığımda cidden çok emek veriyordum. Yani emek vermiyordum aslında. O zaman montaj yapmayı bilmiyordum. Öylesine videolar çekiyordum. otuz abonede yaptığım konuşma videosunu var ya. Videolarım iki yüz üç yüz görüntülenme alıyordu. Ben ona çok seviniyordum. Ee, en üzüldüğüm an var hayatımda. Ama burada size, size kendimi tanıtayım. Çok geç kaldım. Biliyorum. Ee, adım EGE Cüneyt Salar. Annemin tekrar söyleyeyim. Benim adım Ege Cüneyt, benim adım Ege Cüneyt Salar. iki bin dokuzda doğdum. Şu an altıncı sınıfa gidiyorum. Ee, YouTube'a başlamıştım demin kanalda bahsettiğim sürece ben oraya hiç girmiyorum. Ee, hayatımda çok şey değişti. Ee, matematik hocası geliyor. Ee, haftada altı yüz soru çözüyorum. Bu arada kendimi şey yapmak için değil, yaptıklarımı söylüyorum. Kendime anlatıyorum. Tabii ki her okulda olduğu gibi benim de okulum onunla devam ediyor. Zoom üzerinden. Zor değil tabii. Hiçbir öğrenci için zor.